Merhaba sevgili dostlar, ben ibrahim Bulut. Yepyeni bir TikTok videosuyla tekrardan karşınızdayım. Sevgili dostlar, YouTube kanalımda TikTok'la ilgili yapmış olduğum birkaç tane video var. Ve bu videolara yeterince yorum aldım. Ve yorumlar şu şekildeydi sevgili dostlar. Ee, TikTok hesabıma giriş yapmam için e-mail numaramı hatırlamıyorum. Veya telefon numaram değişti. Ne yapabilirim? TikTok hesabıma nasıl giriş yapabilirim? Bu konuyla ilgili bir araştırma yaptım sevgili dostlar ve sizler için yepyeni bir video hazırlamaya karar verdim. Sevgili dostlar, sizler de e-mail hesabınızı hatırlamıyorsanız ve TikTok hesabınıza giriş yapamıyorsanız veya numaranız değişmiş, numara üzerinde de giriş yapamıyorsanız, böyle bir sıkıntınız, böyle bir sorunuz varsa bu video tam size göre. Videoyu baştan sona kadar izleyelim arkadaşlar. YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi sevgili dostlar, dilerseniz bilgisayar üzerinden devam edelim. Şimdi arkadaşlar, karşınızda görmüş olduğunuz bir form açtım. Ve bu formu öncelikle bizim e, hatasız bir şekilde doldurmamız lazım ki e, TikTok'ta e, müşteri temsilcisi bizimle iletişime geçebil, geçebilsin. Şimdi sevgili dostlar, bu formda bizlerden nasıl bir şey istiyor? Şimdi ilk önce buradan arkadaşlar irtibat bilgileri diyor. İrtibat bilgilerinin kısmını doldurmamız lazım. E-posta adresi. E-posta adresi arkadaşlar sadece sizlerle iletişime geçmek için isteniyor. Buradan yanlış bir anlaşılma olmasın. Burada sizin TikTok'un e, e-mailini istemiyor. Sadece sizlerle iletişime geçebilmek için istiyorlar. Burada hemfikirsek arkadaşlar, bir aşağıda kullanıcı adı diye bir sekme bırakmışlar. Buradan da sevgili dostlar TikTok'unuzun kullanıcı adını, yani Ahmet mi, Mehmet mi, Veli mi veya TikTok'un ismi neyse sevgili dostlar en az bunu bilmeniz lazım. Telefon numaranız değiştiyse ve e-mailinizi de hatırlamıyorsanız en az TikTok hesabının kullanıcı ismini bilmeniz şart. Sevgili dostlar, dediğimiz gibi irtibat için bir e-mail, TikTok'un kullanıcı ismini ve aşağıda konu yazan yerde de sevgili dostlar bastığımız zaman belirli başlıklar karşımıza çıkıyor. Burada herhangi sıkıntınız neyse onlarla ilgili de gönderebilirsiniz arkadaşlar. Biz e, e-mailini bilmiyoruz ve numaramız değişmiş. Bu konu üzerinden devam edeceğiz. O yüzden sevgili dostlar genel e, hesap sorgulama bölümünü seçeceğiz ve bir sonraki ek bilgiye geçeceğiz arkadaşlar. Buradan da tekrardan bastığımız zaman demin de dediğim gibi bizim hesabımızı kurtarmamız, yani giriş yapamadığımız için sevgili dostlar e-mailimizi ve numaramızı öğrenmemiz lazım. O yüzden arkadaşlar giriş sorunu seçip bir alttakine gelip buradan da ben doldurdum arkadaşlar. Buraya da sevgili dostlar e, net bir şekilde çok fazla uzatmadan sorununuz neyse arkadaşlar bunu aynı şekilde e, birkaç cümle ile sevgili dostlar e, belirlemeniz lazım. İşte e, numaram değişti, e-mailimi bilmiyorum, e, o yüzden giriş yapamıyorum, bana yardımcı olmuş olur musunuz gibisinden bu açıklama bölümünde bunu sorunuzu yazabilirsiniz sevgili dostlar. Ve başkasının hesabından kendini aradığın, arattırdığın zaman eğer ki ulaşabiliyorsan sevgili dostlarım, buradan da bir ekran fotoğrafını çekip yükle kısmından yükle kısmından sevgili dostlar o ekran fotoğrafını da yüklerseniz bu sizin avantajınıza ve sizin sorunuzu daha erkenden çözme olanağını sağlar. Hemen aşağı geldiğimiz zaman sevgili dostlar şu iki kutucuğu ilk önce tıklamanız lazım ve altta görmüş olduğunuz gibi gönder seçeneğine bastığınız zaman TikTok'a konuyla ilgili bir bildirim gönderiyorsunuz arkadaşlar ve en fazla birkaç saat veya bir gün içinde TikTok iletişim merkezinden sevgili dostlar sizlere bir bildirim atılacak en başta girmiş olduğunuz e, e-mail'e ve oradan bir bilgi alışverişi yaparak sevgili dostlar e, TikTok'un şifresini, e, e-mailini veya telefon numaranızı bu şekilde öğrenebilirsiniz sevgili dostlar. Doğru bilgileri verdiğiniz sürece bir sıkıntı yaşamadan hesabınıza tekrardan girişi sağlayabilirsiniz. Sevgili dostlar, her şey gayet net, gayet açık. Bu e, formu videonun açıklama bölümünde e, bırakacağım. Orada direktmen ulaşabilirsiniz bu forma ve buradan dediğim gibi bu şekilde yazarsanız sıkıntı olmaz. Sevgili dostlar, YouTube kanalımı e, bundan bir önceki videoda da söylemiştim. on bine doğru geliyoruz. on bin abone ulaştığımız zaman bir çekilişimiz olacak. O yüzden sevgili dostlar o videoyu da izleyip paylaşırsanız memnun edersiniz beni. Sizler de arkadaşlar bir hediye kazanabilirsiniz. O yüzden hem kanalıma destek amaçlı abone olun hem de videoyu paylaşırsanız sevinirim sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Sizleri seviyorum sevgili dostlar.